M H P lideri Devlet Bahçeli, Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan gelen randevu talebine olumlu yanıt verdi. AK Parti ile C H P arasında yürütülen koalisyon görüşmelerinin olumsuz sonuçlanmasının ardından M H P'de Başkanlık Divanı toplantısı yapıldı. Toplantının ardından yazılı bir açıklama yapan Bahçeli, koalisyon görüşmelerinden sonuç alamayan AK Parti ve C H P'ye tepki gösterdi.
Beklentiler suya düşmüş, A K P ile C H P millet nezdinde hayal kırıklığı yaratmışlardır. Böylece Türkiye önemli bir fırsatı göz göre göre kaçırmıştır. Başbakanın C H P'ye bir koalisyon hükümeti teklifi götürmek yerine kısa süreli seçim hükümeti kurulması veya azınlık hükümetine destek verilmesi yönündeki talebi ahlaki ve anlaşılabilir görülmemiştir.
Bahçeli, azınlık ve seçim hükümeti seçeneklerine kapılarının kapalı olduğunu söyledi. Başbakanın erken seçim aşıdır açıklamasına tepki gösteren Bahçeli, seçimlerin tekrarlanması bir aşı değil, şu günkü ortam ve gündemde zehirdir ifadesini kullandı.